Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi ve bihamdihi adede halqihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Ya Rabbel Alemin. Değerli mümin kardeşlerim, insan eğer acısını hissediyorsa canlıdır. Bir başkasının acısını hissediyorsa insandır. Rabbim bizi hakiki manada insanlardan eylesin. İnsan. İnsanı anlamak için bir ömür harcasak anlayamayız. İnsan çok farklı bir varlık. Ama Cenab-ı Allah-u Teala halifem dedi işte. Yeryüzündeki halifesi. Yani halife Allah-u Teala'nın ayetlerini yaşayan, bugün siz vekalet verirsiniz bir avukata, o sizin adınıza işi takip yapar. Ve o vekildir. Sizin vekiliniz. Peki halife insan, yani Allah-u Teala'nın bütün nimetlerinden yararlanan. Mesela inek süt veriyor. Ama insan o sütten hem sütünü kullanıyor, sütten yağ yapıyor, peynir yapıyor, lor yapıyor, bakar mısın? Yine o sütten süt tatlıları yapıyor. Şimdi tatlı zamanı mı oldu şimdi ya? Evet. Ben tavuk mübarek hayvan ya. Bir büyük mucize gerçekten şu yumurta. Ama yumurtayı insanoğlu yiyor. Yumurtadan neler yapılıyor? Ya aklımıza gelen her şey. Arı bal yapıyor. Yani her şey insan için. Yani Allahu Teala Celle Celaluhu yarattıklarını kullanmak maksadıyla işte insanı halife tayin ediyor. Ve Rabbim bir kuluna verdiği nimeti de kulunda görmek istiyor. Yani kişi sahip olmuş ama onu biriktiriyor, kullanmıyor. Kullanmadığı zaman şükretmez ki. Kullanırsa şükreder. Ve Allah ondan çok razı oluyor. Çok hoşuna gidiyor Cenab-ı Mevla.
Yani kuluna bir imkan veriyor, o da Ya Rabbi diyor. Bana bunu sen bahşettin, sana hamdolsun. Cenab-ı Allah işte kulun bu davranışından razı oluyor. Şimdi Musa peygamber bir gün bir sıkıntısı olmuş. Ya Rabbi diyor, derdim var. Derdim budur. Derdimin dermanı sensin. Cenab-ı Mevlam da ona tabiattan bir otun ismini vererek git diyor onu, o ottan diyor şu şekilde yararlan, şifayı o vesileyle vereceğim diyor Allah-u Teala. Ve öyle yapıyor gerçekten de. Sonra şifa buluyor, iyileşiyor. Başka bir zaman yine aynı rahatsızlığa yakalanıyor. Hemen gidiyor ota. Aynı şekilde yapıyor. İyileşmedi. Sonra Allah'a diyor ki, Ya Rabbi, önceki derdimde diyor, gittiğim, kullandığım ot bana şifa oldu. Şimdi aynı ottan diyor ben yararlandım ama iyileşmedim diyor. Allah diyor ki Celle Celaluhu, bir öncekinde diyor sen bana müracaat ettin. Ya Rabbi dedi. Ben sana sebep olarak onu gösterdim. Şifaya vesile kıldım. Ama sen bu sefer bana müracaat etmedin. Sen direkt ona gittin. Şifayı bulamadın. Müthiş bir şey aslında. Yani bugün bakıyorsun aynı tedavi uygulanıyor, birisi iyileşiyor, birisi iyileşmiyor. İşte burada kıymetli müminler, sebebi bilmek, Allah'ı tanımak. Evet. Yani her şey Allah'tan. Kur'an'da enteresan bir ayet vardır mesela İbrahim Aleyhisselam diliyle. Ben hastalandığımda o bana şifa verir. Yani kişi Rabbini unutmayacak. Her şey sebebiyle. Gittin mesela bir kardeşini ziyaret ettin. Sana limonata ikram etti. Limonatayı ikram eden kişiyi bilirsin ama şunu bilmen lazım. Allah'ım rızkıma bu sefer işte şeref kulunu vesile kıl. Yani o aracıdır. Anne kimdir? Anne yaratan mıdır? Hayır. Anne ve baba yaratan değildir. Allahu Teala'nın yaratmasına sebep kıldığı vasıtadır. Başımıza gelenler, iyilikler, kötülükler, mükafatlar, hediyeler, Hepsi Allah-u Teala'nın dilemesi. Bunu anlamak işte ilimdir kıymetli müminler. Bunu anlamak lazım. Yoksa insan kendinden bilir. Gücünden, kuvvetinden bilir. O zaman şu ayet-i kerime karşına çıkar. Sen nefsini ve hevasını ilah edineni gördün mü? Rabbimin ayet-i kerimesi. Aman ya Rabbi. Nefsini ilah ediniyor. Yani benden diyor, ben yaptım, ben ettim. Benim gücüm, benim malım, benim mülküm. Ben kazandım. O kadar hassas bir zar var ki böyle, o kadar hassas. Bir anda kişi nimete bu bilgi sahibi olmadığında şirk koşmuş olur Allah'a. Yani çok tehlikeli bir şey. Şimdi diğer müminler, Peygamber Efendimiz bir gün sallallahu aleyhi ve sellem çok ama çok duygusal bir şey. Yani zor bunu söylemek ama çok. Peygamber Efendimiz bir gün çok isterdim, çok isterdim diyor. Ebu Bekir de radıyallahu anh yanında çok isterdim sözünü duyunca yani bir şey istemek zannediyor. Bugün yani ya Celil Bey ben bir şey istiyorum ama dediğimde sen ne dersin hemen? Ne istiyorsun söyle. Hele imkanı, güç ve kuvvetin varsa ne istersen söyle diyebilirsin. Ebu Bekir Efendimiz de Peygamberimizin bu sözünden çok isterdim, çok isterdim sözünden anam babam sana feda olsun ya Resulallah ne isterdin diyor söyle. Yani biz zannedeceğiz ki işte karnım aç, karnımı doyur ya da şu lazım, bu lazım, değil mi? Diyor ki nafile bir namaz kılıyor olsaydım annem ya da babam bana Muhammed, Muhammed diye seslenseydi ben de efendim ya annem, efendim ya babam deseydim diyor. Çok isterdim. Evet. Çünkü hiç öyle diyemez. Bir peygamber, Habibullah Allah'ın en sevgilisi ama hiç ona babası seslenmedi. Çünkü dünyaya gelmeden 2 ay evvel babası Abdullah vefat etti. Annesi 6 yaşında vefat etti. Ama o zaman namaz farz değildi. Buradan bir hükümler çıkıyor. Yani nafile bir namazda bile anne ya da baba seslense namaz bozulur. Bak Allah Resulü'nün sözü. Nafile bir namaz. Çocuklarımıza biz bunları öğretmediğimiz için Ya ne takıyor anneyi, ne takıyor babayı. Hiç. Kendi çalıyorlar, kendileri oynuyorlar. Çocukların suçu var mı? Yok. Bunlar direkler bunlar. Direk bilgi. Bir çocuk bilmeli. Babası bir şey dediğinde babaya itaatin farz olduğunu. Bak senin sevgili Habibin namazdayken diyor seslenseydi Muhammed, Muhammed deseydi efendim ya babam, efendim ya annem derdim diyor. Çok isterdim böyle bir şey. Ama nasip olmadı. Cebrail aleyhisselam diyor Allah'a. Ya Rabbi diyor. Habibim dedin diyor Muhammed'e. Ama diyor dünyaya gelmeden evvel babası yok. Efendim annesi çocuk yaşta gitti. Dedesine sarıldı, dedesi vefat etti. Yani bu anlayamadım diyor Cebrail aleyhisselam Allahu Teala'ya. Evet, en müthiş bir söz. Ben diyor onu sadece bana muhtaç olsun istedim. Yani Allahu Teala'nın bazen kulunu bir şeyden mahrum bırakması kulunu kendine döndürmesidir. Yani her istediğimizin olması Allah'ın sevgili kulu olduğunu göstermez. Kırklardan, yedilerden, üçlerden olduğunu zannetme. Allah korusun. Yani her isteğin oluyor. Adam sevinir. Vallahi ne dua etsem kabul oluyor diyor ya. Acaba bu neden? Her şey hayır değildir, Allah korusun. Çünkü Allahu Teala'dan biz lütfuyla isteriz. Çünkü Allah'ın unutmayın kıymetli müminler. Allah iki türlü verir. Bir kahrından verir, bir lütfundan verir. Evet. Benim böyle çok korkulan bir söz vardır. Allahu Teala'nın söylemiş olduğu Cebrail Aleyhisselam'a, ben sevmediğim kulum benden bir şey istediği zaman hemen istediğini veririm. Bana bir daha yalvarmasın diye diyor. Ya dehşet değil mi? Çok dehşet verici bir söz bu. Sevmediğim kul, bak yine o kul, bak mümin ama bak bir şey istiyor ama Allah o kulunu sevmiyor. İstediğini hemen veriyor. İkinci kez istemesin, dua etmesin diye. Ama diyor bir kul, sevdiğim bir kul, benden diyor bir şey ister, istediği hemen vermem. Niye ya Rabbi diyor Cebrail. Onun diyor bana seslenmesi hoşuma gidiyor diyor. Bir daha seslensin, bir daha istesin, bir daha dua etsin. Evet.
Öyleyse evet, hissediyoruz. Canlıyız çok şükür. Ama insan olalım. İnsanca yaşayalım. İnsan kalalım. İnsan şerefiyle son nefese kadar uğraşalım. Cenab-ı Allah-u Teala sevdiği kullarına eylesin inşallah. Onun için de sevdiği kul olabilmek için Allah-u Teala'nın sevdiği işleri yapmak lazım. Rabbim sevgisiyle devamı getirmeyi nasip etsin inşallah. Lillahi Teala.